Duruşmanın sonunda Himmet Aktürk'ün tutuklu olarak kalmasına devam edilirken akıl sağlığının yerinde olup olmadığına dair de rapor alınması kararı verildi ve mahkeme ise 15 Şubat'a ertelendi.
Küçük bir kızımızın hunharca, canavarca hislerle, duygularla öldürülmesinin, ırzına geçilmesinin bir davasını gördük. Türkiye'nin her tarafından barolarımız bu davayı takip etmek üzere buraya geldiler. Sanık işlemiş olduğu tüm suçları daha önce görsel medyada da itirafta bulunmuş, savcılıkta ve emniyette vermiş olduğu ifadeleriyle de bunları itiraf etmişti. Tabii bizler sanığın akıllı tavırlarından, zaten suçu işlerken yapmış olduğu eylem ve hareketlerden aslında ne kadar akıllı olduğunu biliyoruz.
Kamuoyunda ciddi anlamda infial yaratan bir dosyadır. Tipik bir insanlığa karşı suç olarak değerlendirilebilecek bir dosyadır. Hunharca çocuğun katledilmesi kamuoyunda bir travma yaratmış, ciddi anlamda bir acı yaratmış bir vakadır.
Hastaymış falan, o hasta değil. Duygu şeysi yapıyor. Hastalıkla bir ilgisi yok. Bir rapor mapor çıkartmak, bunda bir şey verilmesin ona. Ben onu görünce zaten inan ki kendimi kaybediyorum. Gereken cezası neyse onu versinler.